Hepinize güzel bir pazar günü diliyoruz. Ve yine sizler için böyle kısa bir yayın açmak istedim. Yapacağımız kısa bir yolculukta hep birlikte güzel görüntülerle sizlerle birlikte olalım değerli izleyicilerimiz. Evet, neredeyiz? Avusturya'nın başkenti Viyana'dayız. Şu anda yirmi ikinci Viyana'dan, yirmi ikinci bölgeden onuncu Viyana'ya doğru gideceğiz. Ve onuncu Viyana'da bizim burada Samsunlular Derneğimiz var. Samsunlular Derneğimize doğru yola çıktık. Değerli izleyicilerimiz. Evet, güneş, hava güneşli, güzel. Ama tabii ki soğuk. Güneşe aldanmayalım. Havanın soğukluğu malum. Dayı ne ediyorsun? Ne yapıyorum? Çalışıyorum. Çekime gidiyorum. Cafer. Sen ne ediyorsun? Cafer.
Sende ne var ne yok Cafer? Ünlü mü? Yok. Ben ünlüleri pek çekmiyorum. Ünlülerin burnu havada oluyor. Bazen ama böyle alçak gönüllü olan ünlüleri çekiyorum. Onlarla röportaj yapıyorum. Öyle havası olan, mavası olan bana tınlamaz. Kaç tanesinin çekimini yarım, yarım bırakıp çıktım ben burada Viyana'da. Yok diyor şeyden konserden sonra versem olur mu? Olmaz kardeşim. Olmaz. Seni bekleyemem gecesini, gecenin saat ikisine üçüne kadar. Vereceğim bir dakikalık röportaj. Vermiyorsan vermiyorsundur. Burası Viyana. Burada öyle Türkiye'deki gibi sanatçının peşinden koşmuyor halk. Buraya ne ünlüler geldi. Milletin umurunda değil ünlü. Türkiye'de bir şahşahlama, bir şafşaflama ünlüleri. Bu nedir ya? Abi nereye gidiyorsun demiş. Evet. Ya bu Türkiye'de bir acayipiz biz ya. Lan zaten senin paranla ünlü olmuş. Sen izlemesen, sen destek çıkmasan ünlü olabilir mi? Bir de sana yukarıdan bakıyor. Vallahi burada kimse bize yukarıdan bakamıyor vallahi. Sıkar biraz. Vallahi millet öyle bir tepki gösteriyor ki anında gitmiyor konsere, patlıyor. Niceleri zarar etti gitti buradan. Niceleri. Niceleri parasını alamadan gitti. Abi diyor çok saçma yayın diyor. Tamam. Bir ileri geç koçum sen. Bir ileri geç Bilal. Diğer tarafa geç yeğenim. İleride yayınlar. Saçma yayınsa izleme kardeşim. İzleme. Mecbur değilsin. Öbür tarafa geç. Bak orada ablalar dans ediyor TikTok'ta. Git onları izle. Bak ablaları izle orada TikTok'ta ne güzel. Açılmışlar, saçılmışlar güzel güzel. Nalburdan almışlar filli boyayı, güzel boyamışlar kendilerini. Koş. Yolculuk nereye reis? Efe bir şey var. Mevlid var, Mevlid. Galiba o Mevlid'i canlı yayınlayacağız. Facebook'tan yayınlayacağız ama biliyorsunuz. Mevlid'e gidiyoruz. Selam ben geldim demiş. Hoş geldin.
Hoş geldiniz. Değerli dostlar. Amca vur bana demiş. Maalesef onu yapamıyoruz ya. Burada insanlara şiddet uyguladığın zaman devlet hemen ceza veriyor. Biz şiddet uygulamıyoruz. Biz e, şeyden yanayız. İnsanlıktan yani insanlıktan yanayız yani. Ahlaktan yanayız. Maalesef burada şiddet uygulayamıyoruz. Nasıl vurayım sana şimdi? Vursam devlet bana ceza verir. Burada vuramıyoruz. Ceza veriyorlar. Vurdu mu? Sen felçli misin? Elin ayağın tutmuyor mu eteği giymen için? Selam demiş. Felçli falan mısın kardeş sen? Aleyküm selam. Hani eteği niye sen kendin giyemiyor musun? Yani ailede kimse yok mu sana etek giydirecek? Baban, kardeşin böyle hatta böyle amcan, dayın. Onlar giydiremiyor mu sana mesela? Ya felçliysen devletten yardım iste. Ben onu yapamam sana. Oo, sevgili şefim. Nasılsın? Aleykümselam şefim. Evet, yine böyle bir muhabbet yayını açtık şefim. Aslında iyi de oluyor. İyi de izleyici geliyor. Yavaş yavaş burayı da yükseltelim. Selamun aleyküm. Ve aleyküm selam. Hoş geldiniz. Dayı yolculuk nereye? Efe. Çalışıyoruz Efeciğim. Yayını kapat, kaza yapacaksın diyor. Sen geleceği gören birisi misin? Nereden biliyorsun? Hem kaza niye yapayım ben? Şey miyim? Ehliyeti şeyden mi aldım? Bakkaldan mı aldım? Çok mantıksız bir şey. Bizde hala hala bizde aynı aynı şey geçerli. Kaza yapacaksın. Yayınla alakalı kaza yapılmaz. Yayınla alakalı kaza yapılmaz. Dikkatsizlikle alakalı yayın kaza yapılır.
Geleceği görüyorum diyor. Sen görsen görsen gözünün önünde görsen görsen şöyle nasıl desem şöyle on dört ila on sekiz santim boyutunda cetvel ölçülerinde böyle gökyüzünde böyle bir o ölçülere yakın bir cisim görürsün gibi geliyor bana. O da yıldızlar kayıyor ya, hani böyle yıldızlar dönüyor yukarıda baktığın zaman. Sen görsen görsen onu görürsün. Yani başka bir şey göremezsin sen. Ha bir de burada giden araçları görürsün önde yayında. Viski delisi. <laughs> Viski mi içiyorsun sen yoksa? Aa ne ayıp. Alkol içilir mi ya? Sen alkol içiyorsun, araca biniyorsun, kaza yapıyorsun. Ondan sonra diyorsun ki ben ben şimdi burada akıllı uslu yılda yirmi beş otuz bin kilometre yapan, her yıl sıla yolu çeken, Türkiye'nin dört bir yanını gezen o trafikte bu kadar tecrübeli, telefon canlı yayınında telefon camda asılı olan, telefonu eliyle tutmayan tecrübeli bir şoför olarak bana öyle diyorsun. Ben seni seviyorum demiş. Allah razı ol. Ama bir de ne türde sevdiğin de önemli şimdi beni. Hani beni ne tür sevdiğin de önemli. Şimdi sevgiden sevgiye de fark var. Değil mi? Yani ne tür sevdiğin de önemli. Biz mazotu bir elli yediye aldık. Burada bir kırk dokuz. Bu nasıl iş? Şuraya bak. bir kırk dokuz. Biz bir elli yediye aldık. Tüh. Keşke buradan alaydık. Bura ucuzmuş. Mazot dayanmıyor ya. Vallahi sana. Sen nerede yaşıyorsun? Getireyim sana bir bir viski getireyim sana ya. Ama şeyi kabul etmen lazım. <coughs> Günahını sen kabul etmen lazım. Öyle bir dua etmen lazım. Bana da günah sana viski getirirsem. Otavaşen bisschen schon ya. Aber nicht ganz genau. Hmm, Mit, mit Spülwasser schon. Aber mit Fetzen nicht wischen, okay? Das ist zu kalt. Drinnen ein bisschen saugen. Drinnen ist jetzt sauber. Drinnen haben wir viele Haare. Jetzt haben wir drinnen auch gut. Ist kein Problem. Evet. Bizi takip etmeyenler hemen takibe alabilir mi rica etsem? Ya kırk bir kişi izliyor, bir kişi beğeni yapmış ha. Bak. Bir kişi beğeni yapmış. Sizin yaptığınız var ya, sizin yaptığınızı Almanlar yapmaz. Belçikalılar hiç yapmaz. Hollandalılar hiç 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 yapmaz. Abi bile beğeni yapmıyorlar. Şunlara bak. YouTube izleyicisi be, bu YouTube'da beğeni yapmak ekrana iki sefer dokununca oluyor mu? Şefim nasıl oluyor beğeni yapmak? Sen bu beğeniyi sen mi yaptın şefim? Sakın ben daha beğeni yapmadım deme. Şefim. Galiba e, YouTube'da beğeni pek çok işe yaramıyor gibi geliyor bana. Yani beğeninin herhangi bir şeyi yok. Yayına katkısı yok gibi. Selamünaleyküm. Aleyküm selam. Ahmet Hüseyin. Galiba beğeninin pek faydası yok yayına. Olur mu yani bilmiyorum. Galiba yorumlar, yorumlar ve yayını öne şeye çıkarıyor burada YouTube'da. Keşfete atıyor tahminime göre. Ahmet Hüseyin nasılsın? İyisin inşallah. Oh, daha ne olsun. Arabayı temizledik. Neresi? Burası neresi? Burası Viyana. Siz nereyi arıyordunuz? Veyahut da neyi merak ettiniz? Burası Viyana. Burası karşıda görmüş olduğunuzda şehir içinde bir yol. Yani çift gidiş araç, çift geliş araç şeridi var. Ortada da gidiş geliş tramvay yolu var. Nasıl, beğendiniz mi? Burası şehir içi. Beğendiniz mi arkadaşlar? Harbiden söyleyeyim. Şurada bir park yeri vardır inşallah. Bir bakalım. Bir bakalım. Abi niye park yeri yok ya? Abi neden neden park yeri ben bulamıyorum bu Samder'e gelince? Bu Samder'e gelince benim neden park yeri bulamadığımı bana birisi anlatır mı? Değerli izleyicilerimiz.
Allah razı olsun abim demiş. Hayırlı yolculuklar. Eyvallah Ahmet. Ahmet nereden katılıyorsun kardeş? Nereden izliyorsun bizi? Bakalım biz nerelerden izleniyoruz? Yayınımız Viyana'dan da sizler nereden izliyorsunuz? Onu da bilelim yani. Mesela şöyle yazabilirsiniz. Ankara'dan selam. Çorum'dan selam. Samsun'dan selam. Bak böyle daha güzel olmaz mı? Biz de deriz ki ha, bizi Guatemala'dan izliyorlar. Ha, bizi Gulu Gulu kabilesinden de izliyorlar. Afrika'dan, Asya'dan, Antarktika'dan, buzullardan. Ya burası Avrupa Medya. Bizi uzaylılar bile izliyormuş, uzaylılar. Onlar bile mesaj atmış. Ben uzaylı, ben uzaylı Ciriktin yazmış. Ciriktin'miş ismi. Uzaylı Ciriktin. Sizi devamlı izliyorum. İnşallah günün birinde dünyaya geldiğim zaman sizinle kahve içmek isterim. Ciriktin yazmış bunu. Uzaylı Ciriktin. Siz diyeceksiniz ki uzaylı kahve içer mi? Niye? Yasak mı? Uzaylılara kahve içilmez diye bir yasa mı var dünyada? Uzaylı kahve içer kardeşim. Belki uzayda kahve pişecek ateş yok. Onlar kahveyi seviyormuş demek ki. Ya sevmezler mi? Hele de burası kaçıncı Bezirk Mustafa? Burası on. Karşı tarafta bizim Samsunlar Derneğimiz var. Şöyle bakayım, yavaş döneyim, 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 döneyim. Bakın. Avusturya Samsun'la karşıya iyi bakın şimdi. Yavaş, yavaş gel kardeş, yavaş gel. Yavaş gel kardeş ya. Avusturya Samsunlar Derneği yazıyor bakın. Ha şurada. Hızlı döndüm biraz, kusura bakmayın. Oraya gidiyorum. Orada bugün bir taziye var. Mevlid, Mevlid var. Galiba Mevlid'den canlı yayın yapacağız. Facebook sayfamızdan izleyebilirsiniz. Şu anda park yeri arıyorum. Eh, tabii burada park yeri bugün pazar olmasına rağmen derneğe gelen ziyaretçilerin yoğunluğundan dolayı biraz zor. Şuradan bir araba çıktıydı ama yok, burası da yasakmış. Burası da yasakmış. Ha, burada bir de yasak yerlere park edemiyoruz. Değerli izleyicilerimiz. Pazar olsa da yasak yerlere park edemiyoruz. Bunu da buradan belirtelim. Uzaylılara gelince uzaylılar kuzu şiş yer mi? Uzaylılar kuzu şiş yer mi? Haydi sorumuzu cevaplandıralım. Hep birlikte. Uzaylılar kuzu şiş yer mi? Ben sorumu sordum. Cevaplandırması sizden kardeşim. Fikirlerinizi alalım.
Bu arada kuzu şiş sevenler parmak kaldırsın. Of. Ya park yeri. Ha! Oo! Hacı! Park yerini bulduk sonunda. Park yerini bulduk. Hemen buraya park edelim. Biz hiç uğraşmayalım bence. İki dakika, beş dakika yürümekten bir şey olmaz. Şöyle park edelim. Güzel güzel park edelim. Ve iki üç dakika yürüyelim değil mi? Arkadaşlar, evet. Park yerimizi de bulduk bu arada. Hemen yayında kalın. Ben size göstereceğim Samsunlular Derneği'ni, Viyana'daki yerini. Dernek ne işe yarıyor? Niye var dernek? Onları sizlere elimden geldiği kadar anlatacağım. Siz biraz ne yapmanız lazım? Bizi takip etmeniz lazım değerli dostlar. Bak takip et. Senin de gönlün olsun. Benim de. Evet, şimdi Yılmaz, Fatih Yılmaz demiş ki Fatih Yılmaz'ın inceden bir ifadesini aldık demiş. Olabilir, alabilirsiniz sayın şefim. Sevgili şefim. Onlar kahve seviyor mu? Uf, onu okumuştuk değil mi? Bir saniye bekleyin. Şöyle iniyoruz. Arabayı yıkadık da araba pek de fazla temiz olmamış. Ta kenarları hep pis. Olsun ya, önemli olan kaba pislik gitmiş. Evet, şimdi değerli izleyicilerimiz, bu arada elli beş kişi bizi izliyormuş. Ben de Samsunluyum. elli beşi yakaladık. Tebrik ediyorum kendimi. Ee, bizim Viyana'da, Avusturya'nın başkenti Viyana'da, izleyenler için söylüyorum, Samsunlar Derneğimiz var. Yani dernekleştik burada artık Samsunlar olarak. Yozgatlılarım var, Rizelilerim var, Ordulularım var, işte Anteplilerim var. Burada çoğu olan vatandaşların dernekleri var. Şimdi bizim Samsunlar Derneğimiz ne işe yarıyor? Samsunlar Derneğimiz burada düğün, küçük düğün, yani küçük düğünler, düğün olmuyor da kına, nişan, çocuk mevlidi. En fazla derneğin kuruluş sebebi e, taziye. Bir yakınınızı kaybettiniz. Burada Evlerinize taziyeye çok insan, e, çünkü buradaki evler Türkiye gibi öyle bahçede, parkta, tarlada, evin önünde taziye yapılmayacağı için ne yapıyorsunuz? Dernekte taziyesini, mevlidini okutuyorsunuz. Aynı bugünkü okunacak olan Mevlid-i Şerif gibi. Yani burada pazar günleri kahvaltı var. Açık büfe kahvaltı. E, dernek üyelerimiz oluyor. Samsunlular olarak, olarak etkinlik yapıyoruz. Türkiye'den işte sanatçı geliyor. Bilhassa biz Samsun on dokuz Mayıs Atatürk'ün Samsun'a çıkış tarihi olduğu için genelde on dokuz Mayıs'ta yapıyoruz. Yılda bir sefer Samsunlular Derneği olarak büyük bir e, düğün salonu tutuluyor. iki bin kişilik, üç bin kişilik bir topluluk orada eğleniyor, yiyor, içiyor. Onun gibi güzel aktiviteler yapıyoruz. E, her pazar kahvaltı var. Siz kalabalık bir ailesiniz. Evleriniz müsait değil. Çocuğunuza mevlid yapacaksınız. Dernekte yapıyorsunuz. Diyelim bir aile toplantısı yapacaksınız. Büyük bir ailesiniz. Yani yüz kişi, yüz elli kişilik bir ailesiniz. Derneği tutuyorsunuz, derneğe geliyorsunuz, dernekte yapıyorsunuz bunları. Bunlar çok güzel, dernek çok güzel aktivitelerle hizmet veriyor. Avusturya ve Avusturya Devleti ve Türkiye Cumhuriyeti tarafından da onaylanmış, bilinen Samsunlular Derneği burada elçilik, konsolosluk, sunumlar, programlar yapıyor. Türkiye'den gelen politikacılar burada insanlarla buluşuyor. Türkiye'den gelen doktorlar buradaki vatandaşı bilgilendirmek üzere etkinlikler düzenleniyor. Şöyle hemen ne yazıyor burada? Avusturya Samsunlar Kültür Eğitim Entegrasyon Derneği. Okuduk mu? Galiba okuduk. Hemen içeriye doğru giriyoruz. Madem canlı yayında geldik. Kısa bir içeriği sizlere gösteriyorum. Sonra canlı yayınımı kapatacağım. Merhaba yayınım. Tabii ki yine Avrupa Medya Facebook sayfamızda Mevlid-i Şerif yayınlanacak. Evet, derneğimiz bu şekil. Cenaze namazları kılıyoruz burada. Ee, her türlü aktivitemiz burada mevcut değerli izleyicilerimiz. Buranın yönetim kurulu var, başkanı var, üyesi var. Yani her şeyisi var buranın. Şimdilik hepinize saygılar, sevgiler sunuyorum. Ee, kapatıyorum. Tabii ki buradan biraz sonra olacak olan Mevlid-i Şerif'i Avrupa Medya Facebook sayfamızdan canlı yayınlayacağız. Yavaş yavaş misafirler gelmeye başlamış. Hepinize güzel bir pazar günü diliyoruz. Saygılar, sevgiler sunuyorum. Hoşça kalın.